Şu sıralar dünya, haftalardır Johnny Depp ile eski eşi Amber Heard'ün karşılıklı açtığı, yayın yoluyla hakaret ve karalama davalarının duruşmalarını ve ikilinin evli oldukları dönemde yaşanan olayları konuşuyor. 11 Nisan'da başlayan ve 6 hafta sürmesi planlanan duruşmalarda iki taraf da, diğerini 15 aylık evlilik boyunca yaşanan şiddet olaylarının faili olmakla suçluyor. Kopan parmak, cinsel saldırılar, ölüm tehditleri. Dünya bir evliliğin arkasından gelen akıl almaz iddiaları konuşuyorken, Amerika'daki bir mahkeme salonunda ortaya dökülen kirli çamaşırlar her gün yeni bir şok dalgası yaratıyor. Devam eden haber fırtınasıyla kafanız çok karıştı biliyoruz. Biz de sizler gibi mahkemeden çıkacak kararları sabırsızlıkla bekliyoruz. Sizler için Johnny Depp ve Amber Heard ilişkisinin zaman çizelgesini çıkardık. Haftalardır devam eden haber fırtınasında tarafların suçlamaları o kadar büyük ki, kamuoyunun da kafası karışmış durumda. Biz de bu olayların dışına çıkarak zaman makinesiyle, sizler için Johnny Depp ve Amber Heard ilişkisinin arşivini açtık. Bu hikaye, ilk buluşmadan 13 yıl sonra oraya nasıl indikleri, kısa süreli bir evliliğin ters gitmesine neden olan bir kıvılcım hikayesidir. Johnny Depp ile Amber Heard'ün ilk tanışmaları 13 yıl öncesine gidiyor. Her iki oyuncu 2009 yılında The Rum Diary filminin çekimleri sırasında tanıştı. Türkçe'ye Tutku Günlükleri olarak çevrilen filmde Johnny Depp, Paul Kemp adında gazeteci rolünü oynuyor. Amber Heard ise filmde Cheno karakterini canlandırdı. Hakaret davasında tanık kürsüsünde Depp, Heard ile duşta öpüştüğü sahneyi ve hissettiği duyguları şu sözlerle anlatmıştı. O an öyleydi, öyle bir şey gibi hissettim. Hissetmemem gereken bir şey gibi hissettim. Dedi ve o sırada, birbirlerinin başka ilişkileri olduğunu açıkladı. Depp, bence duştaki öpücükte gerçek olan bir şey vardı, demişti. Depp, ikisinin 2 yıl sonra filmin tanıtım turunda birbirlerini gördüklerini söyledi. Yıl 2012. Depp'in eski eşi Vanessa Paradise'den Lily Rose ve John Christopher adında iki çocuğu var. Depp, Vanessa Paradis ile 2012 yılında boşandı. O zamanlar People dergisinin bir raporuna göre, Heard ve Depp çıkmaya başladı ve daha sonra 2014'te nişanlandı. Nişanlanan Johnny Depp ve Amber Heard, 2014'te Met Gala'ya gelirler. Yıl 2015. Ve Depp ile Heard, Los Angeles'ta özel bir törenle evlendi. Yıl 2016, Amber Heard, evliliklerinin üzerinden 15 ay geçtikten sonra boşanma davası açtı. Aşırı alkol ile uyuşturucu madde aldığını ileri sürdüğü Depp tarafından istismara uğradığı iddia etti. Depp'in uyuşturucu ve alkolün etkisi altındayken kendisini taciz ettiğini iddia ederek, hakkında geçici bir yasaklama emri çıkardı. Depp, suçlamaları reddetti ve Ağustos 2016'da görülen davada Amber Heard ile anlaşarak, Heard'e 7 milyon dolar ödedi. Heard, o dönem, parayı hayır kurumlarına bağışlayacağını söyledi. İkili, evliliklerini yayınladıkları şu mesajla sonlandırmıştı. İlişkimiz zaman zaman tutkulu, zaman zaman kırılgan ama her zaman sevgiyle bağlıydı.
Taraflardan hiçbiri maddi kazanç için yersiz suçlamalarda bulunmadı. Hiçbir tarafın fiziksel veya duygusal olarak zarar verme niyeti yoktu. Yıl 2018. Aralık 2018 yılında Amber Heard, Washington Post gazetesinde aile için kötü muameleye maruz kalan kadınlarla ilgili bir yazı kaleme aldı, ancak bu yazıda eski eşi Depp'in adını anmamıştı. Johnny Depp, 2019 yılında Washington Post'taki yazısı nedeniyle Amber Heard hakkında 50 milyon dolarlık karalama davası açtı. Ve bunun kendisine kazançlı oyunculuk çalışmasına mal olduğunu iddia etti. Amber Heard ise, davanın reddini sağlama çabasında başarısız oldu. Ve günümüzde halen devam etmekte olan 100 milyon dolarlık karşı dava açtı. Yıl 2020. 2020'de Depp, ayrıca, eski eşine şiddet uyguladığı iddiasında bulunan İngiltere merkezli The Sun gazetesine dava açtı. İngiltere Mahkemesi, The Sun gazetesinin iddialarının gerçek olabileceğine karar verdi ve Depp'in temyize gitmesi de önlendi. Hakkındaki tüm aile içi şiddet iddialarını reddeden ünlü aktör, hayatında ne eski eşlerine ne de herhangi bir kadına fiziksel şiddet uygulamadığını savunuyor. Heard, bu davada ifade verdi ve bir noktada Depp'in, onu, birçok kez, öldürmekle tehdit ettiğini iddia etti. İngiltere Mahkemesi, gazetenin iddialarını, büyük ölçüde doğru, buldu ve Depp'in temyiz başvurusu reddedildi. Yıl 2022. Depp'in Heard'a açtığı hakaret davasının ilk duruşması, 12 Nisan'da Virginia'da başladı. Heard'ın avukatı, açılış konuşmasında, Depp'in, bu davayı pembe diziye dönüştürmeye çalışacağını söyledi. Depp, tacizci bir anneyle büyürken yaşadığı deneyimler, madde bağımlılığıyla mücadelesi ve Heard ile olan çalkantılı ilişkisi hakkında ifade verdi. Mahkemenin ilk gününde Depp, çocukluğunda annesinin de babasına karşı fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladığını ve bu etki nedeniyle 2 yıl evli kaldığını belirtti. Johnny Depp ifadesinde ayrıca, Heard ile ilişkileri sırasında tartıştıklarını kabul etti. Ancak, ben kendim hiçbir zaman Bayan Heard'ı vurma noktasına gelmedim ve hayatımda hiçbir kadına vurmadım, dedi. 6 hafta sürmesi beklenen davada Amber Heard henüz söz almadı.